Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben soracak olursanız ben gayet çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte tuzlu kurabiye yapıyoruz. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. Hamur için gerekli olan malzemelerimiz 125 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, birinin sarısı üzerine, 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı üzüm sirkesi, 1 paket kabartma tozu ve aldığı kadar un. Üzeri için ise arkadaşlar 1 adet yumurta sarısı, çörek otu ve susam var. O zaman artık vakit kaybetmeden bu güzel kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Ben malzemelerimi arkadaşlar şöyle yoğurma kabıma aldım. Tekrar sizlere de göstereyim. Zaten biraz önce saymıştım. Bu arada sirke olayında arkadaşlar benim evimde üzüm sirkem olduğu için üzüm sirkesi kullandım. Elma da kullanabilirsiniz ya da margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. O zaman artık başlıyoruz. Öncelikle şöyle malzemelerimizi biraz yoğuracağım. Sonrasında da arkadaşlar aldığı kadar un ilave edeceğim. Yani aslında hamuru böyle kulak memesi kıvamında bir hamur oluyor. O şekilde yani şöyle çayın yanında ya da kavanoza da belki doldurabilirim. Yani arkadaşlar bilmiyorum ama genelde ben böyle şeker severim yani. Şeker tatlılar yani şeker tatlılar. <laughs> Pardon, özür dilerim. Gerçekten oruç başıma burada arkadaşlar benim. Yani tatlı severim ama böyle Ramazan'da biraz da çayın yanına tuzlu bir şeyler de arıyorum. O yüzden de bunu yapmaya karar verdim vallahi. Yanına belki yine bir tatlı da yapabilirim. Evet arkadaşlar, ben şimdi un hariç bütün malzemelerimizi şöyle güzelce yoğurdum. Birbirlerine geçtiler. Bakın şöyle gayet güzel gözüküyor. Şimdi söylediğim gibi aldığı kadar un ekliyorum. Evet, benim yoğurma işlemim bitti arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Gayet güzel bir şekilde oldu. Şöyle. Güzel oldu yani, hamurumuz içime sindi bayağı bir şekilde. Ve arkadaşlar bakın bu hamur bu şekilde gözükmeli, tamam mı? Bakın şöyle göstereyim sizlere. Nedenini de söylüyorum. Çünkü bu hamurumuzda bizim sirke var arkadaşlar. Bu da bizim tuzlu kurabiyemizin böyle kıyır kıyır olmasını sağlıyor. O yüzden hamurumuz bu şekilde oluyor. O zaman ben artık tepsimi getireyim ve şekil vermeye geçelim. Evet arkadaşlar, artık tuzlu kurabiyemizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle zaten hamurumuzu yoğurmuştuk. Ben tepsimi de aldım. Evet, başlıyoruz bakalım. Ben bugün açıkçası şöyle adam şeklinde yapmak istiyorum. İstediğiniz kalıpları da kullanabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar alıyorum. Bu arada bütün şekilde de açabilirsiniz ama bana bu şekilde daha pratik geliyor, bilmiyorum. Şöyle biraz aldım. Sonrasında bakalım biraz daha büyütebilirim. Yani kalıbıma göre büyütüyorum açıkçası arkadaşlar. Sonrasında şöyle kalıbımızı bastırıyoruz.
Ve dikkatli bir şekilde ki çok hassas da oluyor ve bu şekilde alıp diziyoruz arkadaşlar. O zaman ben hızlanıyorum. Sizler de beni izliyorsunuz. Evet, ben kurabiyelerimin şekillerini verdim arkadaşlar. Şöyle biraz adam şeklinde yaptım. Geri kalanını da bu şekilde yuvarladım. Böyle de açıkçası kavanoza doldurmayı seviyorum. Güzel oluyor bence. Şimdi artık yumurta sarılarını süreceğiz ve son olarak da susamla biraz da çörek otuyla süsleyeceğiz ve fırına hemen göndereceğiz. Evet, tuzlu kurabiyelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi yumurta sarılarını sürdüm. Sonrasında biraz çörek otu, biraz susamla da süsledim. Şöyle sizlere de göstereyim. Ama nasıl olmuş arkadaşlar? Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi geri kalan şu yuvarlakları da hemen yumurta sarısı süreceğim. Biraz çörek otu, biraz susam, onları da başka bir fırın tepsisine alacağım. O zaman artık bu güzellikler fırına gidiyor arkadaşlar. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımızda şöyle üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, tuzlu kurabiyelerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Gerçekten çok da içime sindi. Bakar mısınız şu tatlılığa ki o kadar sıcak ki. Bakın arkadaşlar, şöyle altı bu renge döndüğü zaman fırından gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu arada şöyle artan hamurla da bu şekilde kavanozumuzu doldurmak için şöyle tatlı mı tatlı kurabiyeler de yapmıştık. Şöyle direkt onları yuvarladık. Çok fazla uğraşmadık. O zaman artık ben videomu kapatıyorum. Videomuzun artık sonuna geldik. Tarifimi, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.